Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda sizlere sabit I D ve sabit şifre ile nasıl Zoom'a giriş yapılır ve katılımcılar ya da öğrenciler ya da başka kişiler nasıl giriş yapacak, bunları sizlere kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani Zoom'la ilgili çok şey anlattık. Eksik kalmasın, bunu da anlatın ve daha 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 anlatmaya devam edeceğiz. Şöyle gösterebilirim. Şöyle sağdan aldığımda bakın Zoom eğitim seti mesela ilk defa arkadaşlar, yani YouTube'da Türkiye'de ilk videolardan bir tanesi buydu. on dokuz Nisan'da çektim. Daha kimse Zoom nedir ne değildir tabii ki mutlaka bilen vardır. Fakat ilk bununla ilgili biz çektik. Bakın şurada mesela bu üç yüz seksen yedi bin, yani dört yüz bine yakın izlendi. Şöyle yorumlara baktığımızda bakın abi Allah dediğini altın etsin, on üç tane video izledim. Neyse bu detaya girmeyelim. üç yüz seksen bin daha daha var. Mesela E B A öğrenci girişi bu, bu da yüz on sekiz bin, bayağı güzel izlendi yani bunlar. Zoom öğrenci girişi bu kaç izlendi? Bu da yetmiş yedi bin izlendi. Öğretmen girişi bakalım kaç izlenmiş? altı bin izlenmiş. Öldüğü gibi yani bunların sayıları daha daha artacak. Yani eksik kalmasın. Şimdi sabit I D'yi göstereceğim. Önce Zoom bilgisayardan gösteriyorum. Tabii ki bu cep telefonundan da olabilir. Bakın New Meeting diyor. New Meeting hemen bir toplantıyı başlatır. Join kullanıcı adı giriş yapmadan toplantıya katılım sağlar. Schedule'da bir programlamadır, bir planlamadır, ileriye yönelik bir planlamadır. Schedule. Yukarıya baktığımızda chat var, meeting var ve contact var. Meeting tüm gerçekleşen ve planladığınız, daha doğrusu planlanan bütün toplantılar burada görülmekte. Lafı ve sözü fazla uzatmadan schedule hemen bu menüye, yani planlama ve programlama menüsüne giriş yapmak istiyorum. dört Ekim görüyorsun, saat on bir. Şimdi schedule'a bastım. Bir adımı yazacağım önce. Adımı yazıyorum. Şebelebettin Göbekli Tepe. Evet, adımı yazdım. Şebelebettin Göbekli Tepe. Şimdi burada recurring var. Recurring demek yenilenen, tekrarlanan toplantı demektir. Ben burada recurring'i bastım. Recurring'e bas, bakın recurring'e bastım. Bütün takvimler, saatler kayboldu. Sonra I D otomatik, ben sana I D mi vereyim yoksa sen bu I D'yi mi kullanmak istiyorsun? Hiç fark etmiyor. Ben hadi bu I D sabit kalsın ve password diyor. Şifrede yine dünyanın en zor şifresini seçeceğim. O da bir olsun. Bu da bekleme odası. Bekleme odasını herkes biliyor. Bu özellikle Zoom işte para kesiyor, güvenlik açığı var şeklinde uyarılar, şikayetler geldikten sonra güncellendi. Yani öğrenci önce bir bekleme odasına geliyor. Sen orada ders işlerken öğrenciyi toplantıya ya da derse alıyorsun. Ama bu waiting room'un ders esnasında pek sağlıklı işlemediğine şahit olduk. Yani eğer güven açısından bir risk varsa tabii ki bas, ama yoksa hiç basmaya gerek yok. Burada şifreyi boşta bırakabiliriz. O halde şifresiz direkt giriş yapabilecektir. Ama ben ne, ne olur ne olmaz bir yazdım. Böyle baktığımızda video host, yani öğretmenin, toplantıyı başlatanın videosu açık mı olsun kapalı, kapalı tercih ettim.
Bu da pers participants yani katılımcıların videoları, yine off demekte fayda vardır. Ya da mail hesabınıza bir posta gelecektir ve save diyorum ve kaydediyor ve bekliyorum. Evet, gördünüz. Artık benim şifrem yani passcode'um bir ve I D'm de bu. İsmim de burada yazmakta. Başlık, daha doğrusu başlık öyle söyleyelim. İşte artık öğrencilere diyebilirsiniz. Yarın saat onda ya da ertesi gün onda ya da her gün saat onda tekrar tekrar takvim oluşturmaya, kitap kitap yapmaya, toplantı ayarlama hiç gerek yok. Her gün saat onda ya da bir gün onda bir gün birde ya da ders programına göre artık benim I D'm bu ve şifrem bu. Saati vakti geldiğinde buna bastığında toplantıya direkt katılım gerçekleşecek. Tabii ki sizin başlatmanız gerekiyor. Ayrıca bunu kopyalayıp şuradan kopyalayıp da WhatsApp üzerinden ya da diğer iletişim araçlar üzerinden de gönderebilirsiniz. Kopyaladık biz şu an. Artık gönderebilirsiniz. Peki toplantıyı nasıl başlatacağız? Şuradan bakın Meetings diyor. Daha önce yaptığınız toplantıları gösterecektir. Meetings'e basıyorum ve bakın I D, oradaki I D ve bakın ismim görünüyor. Şebelebettin Göbekli Tepe ve start dediğimde basalım. Evet, burada start, şöyle göz kenardayım. Şöyle göstermeye çalışalım. Bakın işte geliyor. İşte burada başladı. Evet, toplantı burada başladı. Yani Zoom üzerinden toplantı gerçekleşti. Artık öğrenciler, katılımcılar buradan çıkalım, şöyle çıkalım, çıkalım, bitirelim toplantıyı. Evet, toplantıyı bitirdim. Öğrenciler nasıl girecek? Şurada join diyecek, join diyecek. Şöyle gösterebilirim. Evet, şöyle gösterebilirim. Burada hani o I D vardı ya, rastgele hani o size verilen bir I D vardı. Yani bir öğrenci şu şekilde giriş yapacak ve isminizi yaz diyor. Yazalım. Tabii o toplantıyı kapattığım için ve join dediğimde artık o toplantıya giriş yapacak öğrenci. Bu sabit artık standart ve sabit olacak oldu. İşte söyleyebileceklerim bu kadar. Tak, aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yazın, cevap vermeye çalışacağız. İzlediğiniz için hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.